Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün de değerli kardeşlerim inşallah İmam-ı Malik'in hayatını anlatacağım inşallah. Size İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi anlattım. Sonra İmam-ı Şafii'nin hayatını da anlattım. Bugün de inşallah İmam-ı Malik'in hayatını anlatacağım inşallah. Malum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi var. İlk önce hadisle başlayalım. Hayrul kuruni hayrul kuruni karni sumellezine yelunehum sumellezine yelunehum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor karınların en hayırlısı, yani zamanların en hayırlısı benim karnım. Yani benim içinde bulunduğum zaman, sahabeler zamanı yani. Sumellezine yelunehum, sonra onlardan sonraki gelenler, yani tabiinler. Yani sahabeleri görenler. Sumellezine yelunehum, sonra onlardan sonra gelenler. Yani tabiinleri de görenler. Tabi'ut tabi'in denilir onlara. Yani sahabe zamanımızın en faziletli zamandır. Sonra en faziletli zaman sahabeleri görenler. Onlara tabi'in denilir. Sonra sahabelere gören kişilere de tabi'ut tabi'in denilir. İşte İmam-ı Azam Ebu Hanife tabi'inlerdendi. Sahabeleri görmüş. Sonra İmam-ı Maliki sırasıyla öyle geliyor. Mezhep imamlarımız. Sonra İmam-ı Maliki geliyor. İmam Maliki ve İmam-ı Şafii de ve Ahmed bin Hanbel de bunlar da tabi'ut tabi'inlerdendi. Yani sahabeleri değil de sahabeleri gören kişileri görmüşlerdi. Onun için onlar İslamiyet'i bizden daha güzel anlamışlar. Daha güzel böyle muttakiydiler, daha salih insanlardı. Bizim için örnek olmuşlar. İslam'ın büyük önderleriydi. İslam'ın önemli alimleriydi. Bu dört mezhep imamı. İmam Maliki radıyallahu teala anhu <clears throat> Medine'de doğmuş ve yine Medine'de vefat etmiş. O zaman Medine yine hadislerin, fetvaların, ilmin merkeziydi. Sahabelerin merkeziydi, tabiinlerin merkeziydi Medine. <clears throat> Ve İmam Maliki mezhebinin en büyük özelliği, mesela diğer üç mezhep imamı ilk önce Kur'an. Kur'an'da varsa Kur'an'dan fetva tabi veriyorlar. Kur'an'da yoksa o mesele hadisle fetva veriyorlar. Ondan sonra icma geliyor. Sonra kıyas. Kıyas geliyor. Ama Maliki mezhebinin özelliği kıyastan önce sahabe sözünü alıyordu, baz alıyordu. Kıyas yapmıyordu. İlk önce Kur'an, sonra hadis, sonra icma, sonra ne yapıyordu? Dördüncü mertebede sahabe sözü, sahabe sözü de yoksa Medine ehlinin sözünü baz alıyordu fetva için. Çünkü diyordu Medine ehli sahabeleri görmüşler. Onun için onların yaptıkları amel bizim için bazdır, fetva onlara fetva veriyordu. İmam-ı Maliki radıyallahu teala anhu. İmam-ı Maliki şöyle ilme başlamış. Nasıl ilme başlamış, nasıl onu da anlatalım inşallah. Şimdi daha çocukken, daha küçük yaştayken bir gün babası onu böyle ona soru soruyor, ona kardeşine. Soru soruyor böyle işte dini bir soru soruyor onlara. İmam Maliki bilmiyor, kardeşi, abisi biliyor. Bu dini soruyor böyle. Daha çocuk da öyle 8-10 yaşlarında böyle küçük çocuk. Öyle olunca babası ona diyor, oğlum herhalde sen güvercinlerle meşgulsün, onun için bu dini soruları bilmedin.
İmam Maliki çocukken güvercin besliyordu falan böyle. Öyle söyleyince sonra çok zoruna gidiyor, üzülüyor böyle İmam Maliki çocukken falan söyle. Birkaç günde düşünüyor. Sonra gidip annesine söylüyor. Anneciğim ben ilim okumak istiyorum, ilim öğrenmek istiyorum falan. Ne yapmam gerekiyor? Annesi diyor çok seviniyor annesi. Öyle seviniyor ki diyor hemen tamam oğlum. Gidip ona elbise alıyor, sarık, cübbe, şerval. Yani ilim ehlinin giydiği elbiseleri gidip ona alıyor. Ve ona diyor ki oğlum git. Orada o zaman Rabi'ata adını denilen birisi alim vardı. Oğlum git Rabi'a'nın yanına git. Git onun yanında ilimden önce ilk önce ahlak ve edebi öğren ondan önce diyor. Yani gerçekten de öyle eski alimlerimiz ilk önce ilimden önce edebi ve ahlakı öğreniyorlardı. Annesi ona diyor ki oğlum git Rabia'nın yanına git. Ondan ilimden önce ahlakını ve edebini al. İlk önce ahlak ve edep al sonra ilmi öğren diyor yani. Ne diyor Sadi Şirazi diyor? Farka beyne Adem ve hayvan edebest. Değil mi diyor? Diyor insanı ve hayvanı birbirinden ayıran en büyük özellik nedir? Edeptir yani. Edep çok önemli tabii. Bizim büyük alimlerimiz hep öyle edebe çok önem vermişler, çok ehemmiyet vermişler inşallah. Sonra İmam Maliki velhasıl Kur'an'ı daha çocuk yaşındayken ezberliyor, ilim öğreniyor, alim oluyor, büyüyor böyle. Sonra Mescid-i Nebevi'de ders vermeye başlıyor. Tabi ders vermeden önce Mescid-i Nebevi'de o zaman 70 alimden izin alıyor. Yani öyle rastgele hemen gidip orada ders herkes veremez Mescid-i Nebevi'de. Orada o zaman 70 alim onlara istişare ediyor. Onlar onu uygun görüyorlar. Ona izin veriyorlar, icazet veriyorlar. Onun üzerinde sonra gidip Mescid-i Nebevi'de ders veriyor İmam-ı Maliki radıyallahu teala anhu. Ve muhaddis idi. İmam-ı Maliki muhaddis idi. Yani nasıl, ne demek muhaddis? Yani hadis kitapları, hadisleri yazıyordu. Kitap araştırıyordu. Bu hadis sen kimden duymuşsun? Filan kesten, o filan kesten, o filan kesten. Sıhhatini, doğruluğunu araştırıyordu. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ulaşana kadar. Sonra kitabına koyuyordu. Yazdığı bir kitap var. Adı Muvatta'tır. Muvatta İslam kültüründe, İslam tarihinde çok önemli bir kitaptır. Muvatta kitabını yazıyor. Hatta İmam-ı Şafii radıyallahu teala anhu diyor Kur'an'dan sonra İslam tarihinde Kur'an'dan sonra en muteber kitap Muvatta kitabıdır yani. Muvatta kitabını yazıyor İmam Maliki radıyallahu teala anhu. Ve İmam Maliki <clears throat> ders veriyor, hadis dersleri veriyor böyle sürekli Mescid-i Nebevi'de. İşte bir gün işte İmam Şafii de şeyin yanında okumuş, İmam Malik'in yanında okumuş. Onun hocasıdır yani. İmam Şafii daha çocuktur böyle. Daha çocukken gidip onun yanında ilim okumak istiyor. Bir aracı koyuyor, bir valinin aracı koyuyor. Vali de öyle bir mektup yazıyor. İşte İmam Şafii işte bunu okut falan diye böyle bir mektup yazıyor. İmam Malik'in yanına gidiyorlar. İşte birkaç kişiyle beraber, İmam Şafii daha çocuktu böyle beraber gidiyorlar. İmam Malik'e işte mektubu veriyorlar. İşte İmam Şafii senin yanında bu çocuk işte sen uzak yerden gelmiş, senin yanında hadis ilmi okumak istiyor falan böyle.
İmam Maliki böyle çok heybetli birisi, böyle kızıyor, mektubu hemen atıyor böyle. Diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri böyle bir şefaatçi için mi ben okutacağım diyor. Yani bir aracı için mi ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini okutacağım diyor. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Siz nasıl benden öyle bir şey bekliyorsunuz? O hemen mektubu atıyor böyle. Tabi ondan özür diliyorlar. Kusura bakma diyor, biz bilmedik böyle falan kızacağını falan böyle. Ondan özür diliyorlar. Sonra İmam-ı Şafii onunla konuşmaya başlıyor. Daha çocuktur değil mi? Bakın ne kadar zekiydi İmam-ı Şafii çocukken bile. Daha 10-15 yaşlarında böyle. İmam-ı Şafii ona diyor, ey İmam Malik, ben uzak yerlerden gelmişim, ben Gazze'de doğumluyum, ben fakir bir ailenin çocuğuyum. Ben orada işte daha 3 yaşındayken babamı kaybetmişim, yetim bir çocuğum. Ondan sonra annem beni ilme adamış, ilme vakfetmiş. Sonra işte ben her ilmi okumuşum. Irak'taki ilmi okumuşum, Şam'daki ilmi okumuşum, Yemen'deki ilmi okumuşum. Sadece Medine'deki ilmi kalmış. Medine ilmi okumamışım. Onu da senin yanında gelmek, okumak istiyorum, istifade etmek istiyorum. Kur'an'ı ezberlemişim, hafızul Kur'an'ım. Senin kitabını, Muvatta kitabını ezberlemişim diyor ona. Öyle deyince İmam Maliki böyle etkileniyor diyor. Peki sen bir daha soruyor, sen hafız mıydın? Evet diyor, hafızım. Hele falan yerde oku, ona dört yerden soruyor. Falan yeri oku diyor, işte okuyor böyle güzel bir şekilde, böyle vakar bir şekilde. Ve Kur'an-ı Kerim'le bir aşırı okuyor İmam Şafii ona. Dört yerden okuyor, okuyunca bu çok etkileniyor İmam Malik. Böyle ağlamaya başlıyor, ağlıyor, ağlıyor böyle hatta sakalı şerifi böyle ıslanıyor böyle İmam Malik radıyallahu ta'ala. Peki diyor sen ona hadisen Muvatta ezberlemiş miydin? Evet diyor, Muvatta da ezberlemişim diyor. Senin kitabını. İşte ondan da bir altı yerden soruyor. Hadis falan hadisi oku falan yerde. Onlar da altı yerde biliyor. O hadisleri de ona soruyor, böyle ezbere okuyor böyle İmam-ı Şafii radıyallahu ta'ala anhu. Ona da yine ağlıyor böyle, ağlaması geliyor böyle ağlıyor İmam-ı Maliki radıyallahu ta'ala anhu. Ve ondan çok etkileniyor diyor. Ben seni kabul ettim. Tamam sana hadis dersi vereceğim. Sen benim kitabımı benden daha iyi güzel biliyorsun. Daha fazla ezberlemişsin. Daha güzel ezberlemişsin diyor İmam-ı Şafii'ye. İmam Maliki radıyallahu anh diyor ve onu kabul ediyor. Ve onu okutuyor. Ondan ilim istifade ediyor İmam-ı Şafii radıyallahu ta'ala anhu. İmam-ı Şafii diyor ki böyle ilim zikredildi, alimler zikredildiği zaman İmam Maliki onların arasında parlayan bir yıldızdır diyor böyle. Onu çok methediyor İmam Maliki'yi. Ve İmam Maliki radıyallahu teala anhu işte böyle ona ders veriyor. İmam-ı Şafii ondan istifade ediyor. İmam-ı Şafii'den bahsetmişken şu kısa meseleyi anlatmadan geçemeyeceğim. Bir gün İmam-ı Şafii radıyallahu teala anhu Harun Raşid zamanında yaşıyordu. Harun Raşid zamanında yaşıyordu. Tabi Harun Raşid malum hükmü altında 50'ye yakın bir devlet vardı. Müslüman devlet. O zaman Hristiyanlar tabi vergi veriyorlardı Müslüman devletlere, Müslüman devlete vergi veriyorlardı böyle.
Hristiyanların reisi cevap mektup yazıyor. Harun Reşid'e diyor. Diyor eğer ben size 400 din adamı göndereceğim. Hristiyan din adamı göndereceğim size diyor. Eğer bizim alimlerimiz sizin alimlerinizi yenerse o zaman biz de bir daha biz size şey vermeyeceğiz. Vergi vermeyeceğiz. Eğer sizin alimleriniz, din adamlarınız bizim din adamlarını yenerse o zaman biz yine size vergi vermeye devam edeceğiz. Peki diyor Harun Reşid böyle bunu kabul ediyor böyle. Harun Reşid bunu kabul ediyor ve çağırıyor diyor falan gün falan tarihte falan işte gelsinler burada olsunlar. Dicle Nehri önünde gelsinler. Hakikaten Dicle Nehri önüne geliyorlar. Ve Harun Reşid o arada İmam Şafii'ye söylüyor diyor ki sen bunlarla sen mücadele edeceksin. Tabi zamanın alimiydi o zaman İmam Şafii. Ona diyor sen bunlarla mücadele edeceksin. İmam Şafii diyor peki ben onlarla mücadele edeceğim. Toplanıyorlar 400 rahip, 400 Hristiyan alimi geliyor böyle Dicle Nehri'nin önünde. Ve İmam Şafii oraya giderken tek başına gidiyor böyle. Tek başına gidiyor ve seccadesini böyle sırtına taşıyıp öyle gidiyor. Öyle gidiyor gidiyor Dicle hem nehrin önünde hepsi toplanmışlar böyle. Kalabalık orada insanlar var, halk var böyle. İmam Şafii gidiyor o seccadesini böyle Dicle Nehri üzerine seriyor böyle ve üzerinde oturuyor. Batmıyor böyle bir keramet, bir mucize gösteriyor onlara. Ve diyor ki o Hristiyan din alimlerine, diyor ki gel işte kim benimle mücadele etmek isterse gelsin bu seccadenin üzerinde otursun diyor onlara. Tabii onlar tabii nasıl gidip batacaklar böyle. Öyle o mucizeyi görünce, o kerameti görünce Hristiyan alimleri İmam-ı Şafii'den hepsi Müslüman oluyorlar. Hepsi Müslüman oluyorlar. Tek İmam-ı Şafii tek başına onları galebe ediyor ve işte cevap gidiyor. İşte bu Hristiyan reisine gidiyor işte bu 400 papaz, 400 Hristiyan din alimi hepsi Müslüman olmuş işte böyle böyle olmuş anlatıyorlar. O Hristiyanlar reisi diyor ki iyi ki İmam-ı Şafii buraya gelmemiş. Biz gitmişiz onlara. Eğer o İmam-ı Şafii gelseydi bize o zaman bütün Hristiyanlar Müslüman olacaktı diyor. Diyor iyi ki böyle onlar tek yani Müslüman oldu bir şey olmaz böyle. Velhasıl böyle alimlerimiz böyle salihlerdi, böyle muttakiydiler. Kendinden emindiler işte böyle. Velhasıl sonra tekrar İmam Malik'e dönelim. İmam Malik radıyallahu teala anhu hadislere çok ehemmiyet veriyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok saygılıydı. Çok saygılıydı, çok hürmetkarıydı yani. Mesela İmam Maliki radıyallahu teala anhu hadisleri Mescid-i Nebevi'de verirdi sürekli. Ve yani İmam Azam Ebu Hanife bir de İmam Maliki derslerini hadis olsun, fıkıh olsun, tefsir olsun sadece şeyde veriyorlardı. Mescid-i Nebevi'de. Çünkü bu da sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yapıyordu? Sohbet olsun sahabelere, bir mahkeme kararı olsun, bir şer'i hükmü olsun, nikah olsun, askeri bir karar olsun, ne olursa olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsini camide yapıyordu. Onun için Ebu Azam Ebu Hanife bir de İmam Maliki bu sünnete çok riayet etmişler. Hep mescitlerde, hep camide böyle ders veriyorlardı.
İşte İmam Maliki radıyallahu teala anhu hadis dersi verirken mutlaka mutlaka böyle abdest alırdı. Hatta gusül alırdı, ihtisal ederdi, abdest alırdı. Misvakını kullanırdı, güzel koku sürünürdü ve sarık takardı böyle vakurlu bir şekilde, hudu bir şekilde o şekilde ders veriyordu. Hiçbir zaman diyor İmam Maliki radıyallahu teala diyor, hiçbir zaman diyor hadisi abdest ayakta okumamışım. Ayakta yani hadisi ayakta yazmamışım. Ayakta ve ayakta yani okuma veya yazmamışım ayakta. Sürekli oturarak abdestli, tamam, sünnet böyle güzel koku sürünerek, böyle sarık takarak vakurlu bir şekilde o şekilde hadis derslerini veriyordu. Hatta öyle o kadar böyle öyle hadislere ehemmiyet veriyordu ki ona diyorlardı, birisi diyordu sen hadis okunduğu zaman böyle rengin böyle sararıyor. Neden böyle rengin sararıyor, soluyor böyle? Neden böyle birisi bir gün ona sormuş böyle. İmam Maliki radıyallahu ta'ala diyor, benim gördüklerimi siz de görseydiniz siz de benim gibi sararırdınız. Yani ne görüyordu İmam Maliki radıyallahu ta'ala anhu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetini görüyordu yani. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri okununca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada hazır bulunuyor. Ehli keşifler, alimlerimiz bunu görmüşler yani. Tabi edebe riayet edildiği zaman böyle dediğimiz gibi böyle abdestli, edebli bir şekilde edebe, hudu'a riayet edildiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri okununca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyeti orada hazır bulunuyor. Bir gün yine İmam Maliki radıyallahu teala anhu anlatıyorlar. Hadis dersi verince bir gün bir kişi bak birisi ona diyor ki ey İmam Malik, ben seni böyle hiçbir zaman öyle görmemiştim. Bakıyor hakikaten böyle hadis dersi verince böyle rengi sararıyor, böyle yüzünden ter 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 akıyor böyle. Acayip ter akıyor böyle yüzünden. Sonra ona diyor hiçbir zaman seni öyle görmemişim. Ne oldu, ne oldu İmam Malik, ey İmam Malik? Birisi ona sonra dersten sonra tabii hadis dersi bittikten sonra işte ona diyor ki bir akrep beni soktu, 16 defa beni soktu diyor. Ey Malik, niye bize söyleseydin bize, biz o akrebi öldürecektik. Niye bıraktın seni 16 defa soksun diyor. Diyor işte ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olan saygımdan dolayı hadis dersini böyle yani kesmek istemedim. Onun için diyor ben size söylemedim diyor. Hatta diyor 6 defa olmuş bu yani. 6 defa yani hadis dersini verirken İmam Malik radıyallahu teala anhu akrep onu sokmuş ve yine bozmamış. Yani dersini bozmamış, kesmemiş. Yine hadis dersine devam etmiş yani. Yani bu bize böyle belki garip gelebilir ama eski alimlerimiz böyle öyleydi. Eski insanlar güçlüydü. Bizim gibi değillerdi böyle. Öyle İmam Malik radıyallahu teala anhu o şekilde saygılıydı. Hadislere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde çok saygı gösteriyordu.
İşte İmam Maliki radıyallahu teala anhu bir gün Harun Reşid halife zamanında yine ona söylüyor. Onu çok seviyormuş. Ona İmam Maliki demiş ki ben senin kitabını, Muvatta kitabını her yere göndereyim. Bütün İslam devletlerine göndereyim. Sadece sen mezhebini tatbik edelim diyor. Mecburi kılalım. Sadece İmam Malik'in mezhebini mecbur kılalım. Yok diyor İmam Maliki radıyallahu teala anhu. Hayır, sakın öyle yapma sayın halife. Dört mezhep de haktır. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dört mezhepten istifade etsin. Onları dört mezhepten mahrum etme hakkımız yok diyor. Dört mezhepten istifade etsin diyor. İmam Maliki radıyallahu teala anhu halife öyle söylüyor yani. Ve İmam Maliki radıyallahu teala anhu böyle hastalanınca hastalanıyor böyle. Vefatı yaklaşınca 3 hafta böyle hasta oluyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet değil mi? Kim son kelamı, son sözü la ilahe illallah olursa cennete girecek. İşte yine vefatı sırasınca kelime-i şehadeti getiriyor. Ve lillahil emru min qablu ve min ba'du. Bu ayeti okuyor. Lillahil emru min qablu ve min ba'du ayetini okuyor ve bu şekilde ruhunu teslim ediyor. Vefat ettikten sonra, bunu da anlatayım. Vefat ettikten sonra İmam Malik radıyallahu teala anhu birisi onun rüyasında görüyor. Bakıyor ki böyle deve üzerinde binmiş, yerle ve gökyüzü arasında böyle uçuyor böyle. Ona diyor ki ey Maliki sen Cenab-ı Allah keyf ma fa'allahu bike. Yani Cenab-ı Allah sana ne yaptı? Nasıl muamele etti diyor. İmam Maliki radıyallahu teala anhu soruyor. Ona diyor ki işte Cenab-ı Allah beni böyle karşıladı. Bana dedi ki ey İmam Malik, senin bir talebin yok mu? Sen bir talebin yok mu benden? Söyle, bir muradın yok mu? Onu yerine getireyim. Senin bir isteğin yok mu? Bir talebin yok mu? Söyle bana, seni razı edeyim. Seni razı edeyim diyor Cenab-ı Allah. İşte böyle işte İmam Malik radıyallahu anh Cenab-ı Allah'ın lütfuna mazhar oluyor işte. İşte imamlarımız, alimlerimiz, İslam alimlerimiz böyleydi inşallah. Allahu Teala hepimize onun hatırını versin inşallah. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tekabbalallahu bi hurmetil Fatiha.